Dönem Yavuz Sultan Selim Han dönemi. Sarayın kapısında bir ihtiyar, açın kapıları Yavuz'umla görüşeceğim der. Kapıdakiler hiddetlenir. Bre sen kimsin, edep erken bilmez misin, bir padişahla böyle mi görüşmeye gelinir derler. Müker boynunu ihtiyar, edebi öğrendim büyüklerimden lakin, haberiniz var mı Yavuz'uma vereceğim haberden der. Açın kapıyı. Bu konuşmaya, Yavuz'un baş veziri Hasan Can şahit olur. Yaklaşır. Dede ben Yavuz'un baş veziri Hasan'ım. Buyur bana söyle ne söyleyeceksen der. Olmaz evladım olmaz. Benim laflarım Yavuz'umadır der ihtiyar. Hasan bekler. Gel gidelim o zaman der. Giderler taht makamına. Yavuz o gün biraz üzgündür. İhtiyarla Hasan Can taht makamına çıkarlar. Yavuz döner. Buyurun bana bir diyeceğiniz varmışlar. Sultanım bana bir kese altın verecek misiniz? Der ihtiyar. Kaldırır başını Yavuz. Bre ben sana neden bir kese altın verecekmişim der. Hiddetlenmeyin sultanım. İzah edeyim. Ben 63 yaşında İstanbul eşrafından Mehmet. Ben çok zengindim sultanım. Lakin üç ay önce iflas ettim. Malım, mülküm, neyim varsa iflas ettim. Üç aydır uğraşıyorum ancak malımın üstüne bir mal dahi ekleyemedim. Dün gece herkesin uyuduğu o mukaddes teheccüd vakti kalktım. İki rekat namaz kıldım. Sonra koydum alnımı secdeye. Ya Rabbi beni eşime, çocuklarıma, dostlarıma mahcup etme. Bu derdi bana sen verdin. Dermanı da sen ver Rabbim dedim ve yattım. Gece rüyama Rasulullah geldi sultanım. Ey Mehmet, niye hüzünlenirsin evladım? Yarın ilk iş saraya git. Selim'ime selam söyle. Sana bir kese altın versin. Eğer sebebini sorarsa da her gece okuduğu, benim ruhuma hediye ettiği salavatları dün gece unuttu. Okumadığı salavatlar hürmetine seni mutlu etsin dedi. Der demez, Yavuz'un dizlerinin bağı çözülür. Titreyen ellerini oturduğu tahtın yanındaki sandukaya uzatır ve sandukadan bir kese altın çıkarır. Herkese de yüz altın vardır. Mehmet dediği uzatır. Ama durmaz. Söyle ne dedi Habibullah? Selim'ime selam söyle sana bir kese altın versin. Okumadığı salavatlar hürmetine seni mutlu etsin. Çıkartır bir kese daha altın verir Yavuz. Ama durmaz. Söyle ne dedi gözümün nuru. Selim'ime söyle. Sana bir kese altın versin. Okumadığı salavatlar hürmetine seni mutlu etsin. Çıkartır bir kese daha altın verir Yavuz. Ama durmaz. Söyle ne dedi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem? Selim'ime selam söyle. 17 defa tekrarlanmıştır bu hitap. Mehmet dedenin kucağında 17 kese altın vardır. Bir servet. Ama durmaz Yavuz. Yine bağırmaktadır. Söyle. Araya Hasan Can girer. Sultanım, Mehmet dede getirdiği haberden dolayı mesud oldu. Siz de aldığınız haberden bahtiyarsınız. İsterseniz Mehmet Dedeyi gönderelim de başı sıkıştığında bir daha gelir olmaz mı der? Kapıya kadar uğurlar Hasancan. Sonra gelir taht makamına ki Yavuz secdede. Sultanım, iyi misiniz diye dokunduğu anda başını kaldırır ki Yavuz, gözleri kan çana. Duydun mu Hasan? Duydun mu Resulullah bana selimim demiş. Duydun mu? Duydun mu Hasan? Habibullah bana Selim'im demiş, duydun mu? Ey Hasan! Eğer sen o ihtiyarı göndermeseydin, değil malım mülküm, sarayımı, malımı, tacımı, tahtımı Resulullah'ın bana Selim'im demesine feda edecektim. İşte ecdat, işte ecdat böyleydi. İşte ecdat Habibullah'a böyle değer veriyordu. Allah Resulü bir hadisi şerifinde şöyle buyur. Vallahi bir kimse bana salavat getirirse Allah benim ruhumu iade eder. Ben aynen dünyadaki gibi icabet eder.